Herkese selam Titanlar. Evet, yarın Brawl Talk geliyor arkadaşlar saat on birde ve bugün son bir detay gizem videosu yapacağız arkadaşlar. Bu gizem videomuzun amacı yeni güncellemeyi bulmak değil, bizim ne kadar kör olduğumuzu göstermek arkadaşlar. Bugün geçmişteki animasyona gireceğiz ve ben yemin ederim çok şaşırdım. Sizlerin de çok şaşıracağınızı düşünüyorum abi. Ee, geçmiş animasyonlarda her yerde bir mum, her yerde bir ateş detayı varmış ama biz körmüşüz, biz görememişiz. Supercell bunlar arkadaşlar bizim gözümüze bin kere sokmuş. Bugün arkadaşlar bizim körlüğümüze bakacağız ve yeni karakter ve yeni güncelleme hakkında düşüncelerimi sizlere sunacağım arkadaşlar. Bu arada videomuza geçmeden önce lütfen like atıp kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. O zaman hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim.
I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my.
Evet arkadaşlar, ilk öncelikle güncellememizden bahsetmek gerekirse yine Ekim güncellememize bir efsanevi karakter geliyor. Ben demiştim abi, ben çok büyük bir güncelleme bekliyorum ben. Çünkü hani bu sezonda hani çok fazla Colette birazcık sönük kaldı arkadaşlar. Zaten önceki ikinci sezonumuzda hiçbir şey gelmemişti diyebiliriz yani. Ve oyun bayağı sıkıcı hale gelmeye başlarken ben bayağı büyük güncellemeyle bunu telafi edeceklerini düşünüyordum. Yeni ve efsanevi karakter arkadaşlar büyük güncelleme geldiğini bizlere gösteriyor. Çünkü efsanevi gelen güncellemeler büyük güncelleme olur arkadaşlar. Bundan emin olun. Leon'un geldiği güncelleme zaten oyunun en büyük güncellemesi. Globale çıktığı güncelleme. Sandy'nin geldiği güncelleme de yine çok büyük bir güncelleme. Bu güncellememizdeyiz arkadaşlar. Yine bayağı büyük bir güncelleme geleceğini düşünüyoruz. Yani artık bütün taktikçiler, hileciler işte yeni efsanevi çıkarma taktiği, bu taktiği, hilesi falan öyle yine ismini yine ekleyecekler arkadaşlar. Eski zamanları hatırlıyorum yani, özlemişim aslında efsane karakter geldiği zamanlar ama gerçekten efsane karakter gelmesine çok sevindim. Ee, şimdi yeni bir efsane karakter ve arkadaşlar bizleri dikkatimizi çeken şey şu. Şimdi başlıkta Brawloween yazıyor. Yani bir Cadılar Bayramı güncellemesi bekliyorduk ama hani arka plana baktığınız zaman arkadaşlar hiç Cadılar Bayramı ile alakası olmayan birazcık arkadaşlar Tera'nın çarşı sezonunu bizlere anımsatan bir şey. Şimdi biliyorsunuz ki bir teaser yayınlandı arkadaşlar. Ben o teaser'da demiştim ki sabahki attığım videolarda teaser'da demiştim ki arkada arkadaşlar sanki bir Meksika müziği çalıyor. Yani Poco ve Primo'nun grubuna gelebilecek bir efsane karakter olabilir mi? İki Ender'in yanına bir efsanevi ne kadar mantıklı olur bilmiyorum ama ben o şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bir de eski animasyonlara Poco detayı var. Her yerde bir Poco var. Ben şimdi iki ay önce o Barley animasyonu geldiği ilk videoda ben demiştim ki arkadaşlar her yerde Poco var. Poco ile ilgili bir güncelleme gelebilir demiştim. Yeni efsanevi karakterimiz arkadaşlar Poco'nun grubunda olabilir. Şimdi oralara birazdan geleceğiz. İlk öncelikle arkadaşlar bu eski bir geçmiş animasyonlara bir gidelim bakalım ne kadar görmüşüz. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki bir ateşten mumdan karakter beklediğimiz için bunları gösteriyorum. Şimdi Barley Last Call animasyonunda bir sürü fotoğraf var. Bir sürü S S aldım. Bakın abi. Animasyon başlarken zaten iki tane bir e, şişe ve mum detayını görüyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar burada Nita ile Barley'in kavga ettiği sahnede arkada yine bir mum detayı görüyoruz arkadaşlar. Her yerde bir mum detayı var. Daha bunlar bitmedi arkadaşlar. Daha yeni başlıyoruz mum detaylarına. Şimdi buraya baktığınız zaman arkadaşlar burada yine bir şişenin içerisinde mum var. Her yerde mum var. Şimdi biz E, sizlere dört beş tane S S göndermiş, göstermiştim mumla ilgili ama biz fotoğraflara bakmıştık. Animasyonlarda da varmış arkadaşlar mumlar, böyle bir şey yok ya. Şimdi devam ediyoruz. Zaten arkadaşlar bu fotoğrafta arkada Poco var bak. Poco'nun posterleri hep arkada Poco posterleri vardı. Buradan anlamalıydık. Arkada Poco alev alıyor, orada mum var. E, Dynamike'ın önünde ar-, arkasında e, meşale var. Bu sahneye baktığınız zaman arkadaşlar elinde sanırım e, e, içki şişesinin içinde de mum var arkadaşlar. Ve arkada tamamıyla bir alev var. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Sezon üçte gelecek olan karakterin ya da Ekim'de gelecek olan karakteri animasyonları göstermişler. Burada arkadaşlar yine bir çatışma sahnesi. Ha, burada mum falan yok ama burada da arkadaşlar yine bayağı ateş e, olduğu için buraları da almak istedim. Bir de arkadaşlar bakın, animasyon biterken arkada hani kaleler var. Kale güncellemesi gelebilir falan demiştik ya. Az önceki arka planda bu arka plan benziyor mu arkadaşlar? Onu soracağım sizlere. Bir de sağ alt kısma baktığınız zaman tabii ki neye görüyorsunuz? Poco'nun gitarını görüyorsunuz. Demek ki Poco ile ilgili bir şey gelecekmiş arkadaşlar. Gelmeyebilir bilmiyorum ama muhtemelen gelecek. Burada da arkadaşlar Piper animasyonunda gördüğünüz gibi alev sembolünü görebiliyoruz. Burada biz aksesuarların sembollerine dikkat etmiştik ama demek ki arkadaşlar buradaki alev sembolü de yeni efsanevi karakterimizi gösteriyormuş. Elinde muhtemelen bir meşale tutan bir efsanevi karakterimiz gelebilir arkadaşlar. Yani geçmiş animasyonlara da baktık. Ee, Supercell arkadaşlar animasyonlara bizlere her şeyi göstermiş. Şimdi abi bak, ben bir animasyon bekliyordum şahsen. E, bugün yarın bir animasyon bekliyordum ama animasyon gelmedi. Eğer animasyon gelseydi arkadaşlar muhtemelen birkaç ay sonra gelecek olan karakterlerin bile elinde tuttuğu nesneleri falan bizlere gösterecekler ama bizlere bunu anlamamız imkansız arkadaşlar. Neden imkansız? Çünkü hani orada normal bir çatışma var, tamam mı? Orada normal mumlar var. Hani o zaman işte neye dayanarak arkadaşlar burada mum var, yine gelecek karakter mumla ilgili öyle bir teori yapamayız arkadaşlar. Ha, biz bunu ilerleyen zamanlarda Supercell fotoğraflarda mum fotoğraflarını arttırdığı zaman bunu dedik ama işte eskiden mum fotoğrafları bayağı varmış. İşte şimdi anladık e, böyle bir e, mumdan karakter geleceğini. Eski animasyonlara baktığım zaman Supercell bizlere bunu göstermiş. Belki sezon dördü de bizlere göstermiştir arkadaşlar ama onları şu anda anlamamız çok zor. Anlamak için herhalde profesyonel bir dedektif olmamız gerekiyor. Yani bence arkadaşlar etrafta gördüğümüz her şeyden hani detay çıkarmayın diyorsunuz abi bazıları. Hani gördünüz abi eskiden e, Piper animasyona daha dikkatli bir şekilde bakmadım. Piper animasyonu da arkadaşlar böyle çatışma, alev, mum filan var mı onlara bakmak lazım aslında ama bilmiyorum, Piper animasyonunda vardır. Ben genel olarak Poco, e, Barley animasyonuna girdim. Oradan aldığım S S'ler bana yetti bile zaten abi. Tamam, şimdi bak. Geçmiş animasyonları geride bıraktık. Şimdi arkadaşlar yeni bir güncellememiz geliyor. Şimdi bak ben şu şekilde düşünüyorum. E, Starr Park animasyonunun içinde olacak bir güncelleme dedik. Bir korku güncellemesi dedik ama şöyle söyleyeyim abi.
Bizim bir logomuz vardı yani. Böyle bir işte alev karakterimiz, ateş karakterimiz o logoyu yakmış demiştik. Şimdi arkadaşlar bence bu güncelleme e, çok fazla böyle Cadılar Bayramı'na ilgili değil de hani Starr Park'la Cadılar Bayramı'nı birleştirirsin. Öyle bir şey. Yani tam olarak korku güncellemesi değil, tam olarak Starr Park güncellemesi değil. İkisini birleştirip bir güncelleme yapmışlar sanırım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şundan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Biliyorsunuz geçenki Brawl Talk sekiz dakika sürmüştü ve muhtemelen Google'dan sizler de bakmışsınızdır. Bu Brawl Talk'umuz arkadaşlar enteresan bir şekilde dokuz dakika on yedi saniye sürüyor. Yani dokuz dakikalık bir Brawl Talk, tabii ki öyle bir şey yok arkadaşlar. Muhtemelen inanmışsınızdır ve çoğunuz Google'a bakmaya gitti. Bu Brawl Talk'umuz arkadaşlar üç dakika on altı yirmi altı saniye bilmiyorum. Yani kısa ve diğerleriyle aynı bir Brawl Talk olacağını düşünüyoruz. Yine Starr Park'la ilgili e, bir animasyon, bir film gibi e, şeyler olmuş ki olmasın da yani çok saçma oluyor bence abi. Hani e, tamam V K B R yayınları falan eğlenceli oluyor ama hani öyle e, Brawl Talk'a da bulaştırınca bence sıkıcı oluyor yani Brawl Talk'lar. Normal üç dakikalık bir Brawl Talk geliyor arkadaşlar sanırım. Ve muhtemelen çoğunuz e, az önceki lafından sonra <laughs> arkadaşlar kanlı ve Google'a bakmaya gitti ama üç dakikalık bir Brawl Talk, on dakika dokuz dakika değil. Her neyse gerçekten çok güzel Brawl Talk bekliyoruz. Ayrıca arkadaşlar yarın saat on buçukta yayın açmayı düşünüyorum. Yarınki Brawl Talk arkadaşlar beraber izleyelim. Geçen de öyle yapmıştık zaten. Ee, şimdiden gelen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ee, yani bir gizem detay olursa tabii ki Brawl Talk'ta ol, olacağını pek düşünmüyorum. Çünkü üç dakikalık ama olabilir arkadaşlar. Yani e, ikinci sezonun tanıtıldığı animasyonda bile arkadaşlar bizlere aslında Starr Park logosu gösterilmişti biliyorsunuz ki. Yani illa gizem için film falan olması gerekmiyor. Aynı zamanda V K B R yayını da belki ayaklanabilir arkadaşlar, bilmiyoruz, güncelleme geliyor çünkü. Her neyse arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Yanına çıkan videoları diğer, diğer videoya geçseniz buradan kanala abone olabilirsiniz. Kendinize bakın. Yarın canlı yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.